Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir yılbaşı etkinliği yapacağız. Burada üç sayfam var. Şimdi onları boyayacağım. Haydi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bütün boyamamı yaptım. Şimdi onları keseceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi boyamamı kezmemi yaptım. Şimdi onları katlayacağım. Ön ve arkaya. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık, katladık. Şimdi onu deleyeceğiz. Annemden yardım istiyorum. Anneciğim yardım eder misin?
Evet tatlım. Merhaba arkadaşlar. Bunu ortasından şimdi deleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi deldik. Buradan pipetimizi geçireceğiz. Yağmurcuğum, sen pipetimizi geçirir misin?
Nerede anneciğim pipetimi vereyim?
Niye nerede diyorsun ya?
Evet arkadaşlar, geçirdik. Evet arkadaşlar, şimdi karton adamımızı açalım. Evet arkadaşlar, karton adamımızı açtık. Evet arkadaşlar, şimdi karton adamımız hazır. Şimdi aynı şekilde karton adamımızı hazırladığımız gibi Noel Baba'yla yılbaşı ağacımızı yapacağız aynı. Hadi yapalım. Hadi katlayalım şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öbürünü de annem yapacak yine.
Bakalım Yağmurcuğum, pipetini geçir.
Pipetimi verir misin anne şuradan?
Al bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Noel babamızı açtık açtık açtık. Oy.
Ekrana göster istersen.
Evet arkadaşlar, işte Noel babamız. Şimdi onu da koyalım. Şimdi ağacımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi yılbaşı ağacımız da tamam. Kardan adamımız da tamam. Uy arkadaşlar.
Bu tarafa çevir.
Evet arkadaşlar, hepsi tamam. Şimdi bunları koyacağım buraya. Evet arkadaşlar, siz de hangisini beğendiyseniz yorumlarda yazın. Hoşça kalın.